Ne yapıyorsun?
Yeni makarna yiyorum. Düştüm ya burada.
Evet, önce ne yapıyoruz?
Dur.
Ruj mu o?
E.
Ne? Far. Neymiş ismi?
Vay.
<laughs> Neymiş?
Vay.
Tamam, ne renk far sürüyorsun?
Pembe.
Bakayım pembe renk farına. Hangisi pembe?
Bu.
Diğerleri ne renk?
Mavi. Bir tane daha mavi. Bir tane daha mavi. Bir tane bu. Bir tane pembe. Bir tane kahverengi. Bir tane mavi. Bir tane didek.
Hadi yap bakalım. Sen böyle makyaj yapmayı kimden öğrendin?
Nereden?
<laughs> Benden mi?
Hı hı.
Ben makyaj yapmam ki.
Yapmadın.
<laughs> Senin gibi mi yapıyorum?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın peki?
Yuş.
Nerede rujun? Hadi yap bakalım.
Pembe.
O da mı pembe?
Hı hı.
Bakayım güzel oldun mu? Bitti mi peki makyajın? O zaman bir tane şarkı söyle bana.
Batani. Tamam. Ya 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 ya.
Daha güzel bir şey söyle. Yerinde duru söyle mesela.
Yerine dur. Annenin boyu ya.
Bitti mi?
Gıdık nerede? Gıdık nerede?
Bilmiyorum. Hadi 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 takipçilerine görüşürüz de.
Benim gıdık nerede? Görüşürüz.
Sizi seviyorum de.
Ne diyebiliyorum?
Öpücüğünü de at.